Mesele 34. Etli iş. Sünnet ve cemaat ehli yukarıdaki meseleye bağlı bir başka meselenin de şu olduğunu belirtmiştir: Allah alemi dilediği anda yaratmıştır ve onun yaratması bir illetten dolayı değildir. Mutezile. Mutezile'nin bu husustaki inancı şöyle özetlenir. A. Lillah'ın yaratmasının bir illetten dolayı olmaması mümkün değildir, bir sebebe dayalı olarak o yaratmıştır. Onlara göre Allah'ın bir fiil yapması bir hikmetten dolayıdır. Hikmeti de, fiilinde başkası için yarar olan iş biçiminde anlarlar. Mutezile mensupları, Allah hakimdir, hakim ancak menfaat için fiil yapar. Onlar bütün meselelerini bu anlayışa dayarlar. Hatta şu iddiayı da ileri sürerler, Allah'ın sapıtma fiilini yapması mümkün değildir, onun bir kimsenin küfrünü ve isyanını dilemesi caiz olmaz, onun için caiz olan kulların ancak aslahına olan şeyi yapmasıdır. Ancak geçmiş bir sebep ve uygun bir menfaat olmaksızın Allah'ın birisine azap. O 186. Etmesi de caiz değildir. Çocuklara ve hayvanlara azap çektirmesi ancak geri bırakılmış bir yarardan dolayıdır. Sünnet ve cemaat ehli. Bize göre Allah dilediğini yapar, istediğine hükmeder. Onun üzerinde hiç kimsenin hücceti, velayeti ve yasaklaması yoktur, o hakimdir. Bize göre hakim kendisi ve başkasının yararı için fiil yaratan değildir, ama hakim sanatı hikmet dolu olan, yaptığında hikmet olandır. Allah kullarına azap verir, çocuklar, akılsızlar ve hayvanlar gibi geçmiş günahları olmadan yarattıklarını çeşitli sıkıntılarla imtihan eder. Bunlar da hiç kimseye yarar yoktur. Onlara ahirette sevap verse de, burada onlara faydası yoktur. Azap görmede, acı çekmede kimseye menfaat bulunmaz. Suç olmadan nimet vermedeki menfaat da azap çektirmeden başka bir şey değildir. Mükafattan sonraki azap çektirme bir yönden zarar verme, bir yönden de yarar sağlamadır. Kişiyi ilmiyle yaratması ve yaşatması, aklı başına gelince o kişinin kafir olması zarar vermeye örnektir. Bunda yarar yoktur. İblisi yaratıp onu bırakması, devam ettirmesi hiç kimsenin menfaatına değildir, aksine bunda zarar vardır. Sünnet ve cemaat ehline göre, zulüm, yalan ve vadinden mükafat, dönme Allah hakkında muhaldir. Onlara göre de bu caiz değildir. Allah'ın vaidden, cezadan dönmesi, vadinden vazgeçmesi olmayıp belki lütufçur, keremdir, fazıldır. Hatta şöyle deriz, Allah tehdit eder, sonra lütuf, kerem ve fazel olarak affeder. Şunu da deriz, Allah'ın vaidinde sadık olduğunu söylemek caiz değildir, ama o vadinde sadıktır. Bu mecazi olup yalan ve doğruluk mazide olur, geçmişte aranır. 187 O. Mesele 35. Büyük günah işleyenler. Sünnet ve cemaat ehli.